Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün size Niğde'den seslenmeye devam ediyoruz. Şimdi de A C D Bilişim'in konuğuyuz. Yanımızda işletme sahibimiz Cem Düzgün bulunmakta. Merhabalar Cem Bey.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkürler sizler.
Teşekkür ediyoruz, sizleri tanımaya ve tanıştırmaya geldik. Kaç yıldır bu sektördeyiz?
Yaklaşık on üç yıldır bu sektördeyiz. Kendi işimizi Niğde'de iki bin on yılında kurduk. iki bin ondan bu yana hizmet vermeye devam ediyoruz.
Evet, baktığınız takdirde oldukça uzun yıllar bu sektördesiniz. Hatta sektörün e, ilk yıllarından bu yana burada, e, bu sektörde bulunmaktasınız.
Evet.
Peki Cem Bey, burada sunmuş olduğumuz hizmetleri detaylandıracak olursak neler söylemek istersiniz?
Biz genellikle Niğde'de ilki gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Niğde'nin ilk bilişim eğitim merkeziyiz. İlk ve tek diyebiliriz buna.
Evet.
Ee, çok yakın zamanda ikinci şubemizi açıyoruz. Çalışmalarımız başladı. Ee, iş yerimizin dekorasyonu ile ilgileniyoruz şu anda. Eğitim veriyoruz. Sistem mühendisliği adı altında, sistem uzmanlığı adı altında eğitimlerimiz var. Ee, bununla alakalı Niğde Polis Meslek Yüksekokulu ile çalıştık geçtiğimiz yıllarda. Üniversiteyle çalışmaya devam ediyoruz. Ee, Polis Evi, yine Emniyet Müdürlüğü, işte belediyeler, çevre il ve ilçelerin belediyeleriyle çalışmaya devam ediyoruz. Bizim proje danışmanlık hizmetlerimiz var. Yine KOSGEB'ten aldığımız desteklerle e, ilerlemeye çalışıyoruz. Onun dışında çok da fazla olmayanı yapmaya çalışıyoruz.
Evet.
İşte e, yeni bir projemiz üç yüz altmış beş destek nokta com, e, iş yerlerine üç yüz altmış beş gün boyunca e, ücretsiz e, sistem desteği ve danışmanlık hizmeti veriyoruz. E, bunların yanı sıra yine Niğde'de ilk olacak e, internet radyosu kuruyoruz. Onun çalışmaları devam etmekte. Yakın zamanda onu da yayına vereceğiz inşallah. Verdiğimiz hizmetler bunlar.
Gerçekten harika hizmetler. Baktığım takdirde tamamıyla profesyonel çalışılıyor ve kurumsal bazda çalışılmakta.
Evet. Kurumsal bazda çalışıyoruz, evet.
Hani e, bir bilişim denilince girip de yirmi metrekare bir dükkan üzerinde <laughs> hizmet verilmiyor gerçekten.
Hayır.
E, meslek aslında layığıyla yapılmakta Niğde'de ve e, siz bu Niğde'ye ilkleri getirmişsiniz.
Teşekkür ederiz. Evet.
E, bu da çok önemli ve halk bundan çok memnun.
Memnun olduklarını söylüyorlar çünkü gerçekten sıkıntıları vardı. İşte gerek akademik eğitimim olsun, kendimi geliştirmem.
Evet.
Çünkü Türkiye'de çok yeni bir meslek aslına bakarsanız ve tam oturabilmiş değil.
Kesinlikle.
iki bin beşten bu yana, iki bin beşten bu yana gerçekten Türkiye'de gelişiyor. Hani yeni yeni insanlar yetişmeye başladı ve yetişen insanlar büyük şehirleri tercih ediyor.
Kesinlikle.
Biz de işte bu açığı kapatmak adına Niğde'de bulunuyoruz. Niğde'deyiz ve bundan mutluyuz.
İnşallah daha da farklı bölgelerde sizleri görebiliriz.
İnşallah, inşallah.
Peki geleceğe yönelik hedeflerimiz vardır. Yeni projeler var şu anda.
Evet, evet.
Biraz da bunlardan bahsedelim.
Ee, geleceğe yönelik hedeflerimiz ilk önce biz A C D bilişimi gerçekten marka yapmaya çalışıyoruz. Ee, Niğde'den böyle bir marka doğar mı? Evet, tabii ki doğabilir. Dediğim gibi çok kısa bir süre sonra ikinci şubemizin açılışı olacak. Ee, inşallah bu üç yıl içerisinde bu şube sayısını onla e, hedefledik. on olmasını hedefliyoruz.
Evet.
Onun dışında dediğim gibi internet radyosu yine olmayan, e, Niğde'de olmayan bir hizmetti bu. E, gerek reklam olsun, gerek e, yayıncılık olsun. Bu konuda da üniversiteli öğrencileri e, teşvik etmeye çalışacağız. Radyo, televizyonu kullanacağız.
Artık biliyorsunuz zaten son dönemlerde yeni bir karar çıkmak üzere. Tamamıyla uydu vesaire yayınlar kalkacak. Tamamıyla interaktife döneceğiz.
İnternet üzerinden, evet.
Böylelikle de siz de Niğde'de ilk olarak girişmiş olacaksınız bu işe.
Evet.
Kaç kişilik ekiple hizmet veriyoruz burada? Kaç metrekare alan üzerine?
Ee, şu anda dört yüz metrekare bizim iş yerimiz. Ee, şu anda dört kişilik bir ekibimiz var. Ee, yeni yerimiz için üç kişiyle anlaştık. Toplamda on kişi e, oluyoruz. Bakalım inşallah bu sayı çok daha fazla olur, çok daha istihdam olur ama tabii bunun için e, teşvikler çok önemli. Bize verilen, bize sağlanan teşvikler çok önemli.
Kesinlikle.
Hem devletin teşvikleri, işte Ahiller Kalkınma Ajansı var, KOSGEB var. Bunların desteği bizim için çok önemli. Biz de bunları takip etmeye çalışıyoruz. Onlar bizi destekledikçe biz de istihdam sağlamaya çalışıyoruz.
O zaman buradan yetkililerimize duyuralım. Evet sevgili yetkililer, lütfen bu konuda bize destek verin.
Kesinlikle.
Yeni çok harika projelerimiz var ve e, belki sadece Niğde'de değil e, tüm Türkiye'ye gelişebilecek, ilerleyebilecek projeler bunlar.
Umarım. Umarım. Evet.
Şu anda açıklamak istemiyorum ben buradan. Çok teşekkür ediyorum vermiş olduğunuz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
E, son olarak buradan sizi tercih eden müşterilerinize ve izleyicilerimize sektörünüzle ilgili neler söylemek istersiniz?
Ee, şunu söylemek istiyorum. Bilişime yapılan yatırım kesinlikle ve kesinlikle çok kısa vadede kendilerine döner.
Kesinlikle.
Ee, artık insanların bunu görmesi gerekiyor. Ee, o hani masanın üzerindeki defterleri kaldıralım, onların yerine tablet ve laptop koyalım ki e, yeniliğe açık olalım. Yeniliğe ayak uydurabilelim.
Evet.
Çünkü artık kalmadı. Bakkalların bile bugün girdiğimiz zaman önlerinde laptopları, işte veresiyeler artık bilgisayarlarda tutuluyor. Hani bunu yapmak zorundalar artık.
Evet.
Yani bu bir zorunluluk haline geldi.
Aslında bu bir kusursuzluk oluyor. Sonuçta herhangi bir tehlikeyi ortadan kaldırmış oluyorlar. E, sistemiyle ilgili yapmış olduğu çalışmalarla ilgili ya da e, bir işletme sahibiyle ilgili bu şekilde kusursuzluğa ilerlemiş oluyorlar.
Hı hı.
Ben bu şekilde düşünüyorum.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Çok teşekkür ediyorum vermiş olduğunuz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Başarılarınızın devamını dileriz.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Sağ olun. Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, bugün size Niğde'de bulunan A C D Bilişim'den seslendik. Cem Bey gerekli bilgiyi aktardı. Çağ ilerliyor, teknoloji ilerliyor. Ayak uyduralım diyoruz ve söz merkez stüdyolarında.